Haçlı birliklerinin dalgalar halinde Anadolu'ya girmeleriyle birlikte aslında birbirlerine rakip iki büyük Türk komutanı Kılıçarslan ve Danişment ittifak kurup Haçlılara karşı birlikte savaşmışlardı. Fakat karşılarına her defasında daha düzenli birlikler halinde çıkan ağır zırhlı Haçlı orduları karşısında yenilmişler ve Anadolu'nun içlerine geri çekilmişlerdi. Anadolu Selçuklularının başkenti İznik tekrar Bizans İmparatorluğu'nun eline geçmiş, bununla da kalmamış, doğuya doğru ilerleyen Haçlılar zorlu bir mücadelenin ardından Antakya'yı da ele geçirmişlerdi. Artık Anadolu'da büyüyen ve Orta Doğu'nun kalbine doğru ilerleyen, beklenenin aksine ilerledikçe daha da sertleşen bir güç vardı. Haçlılar. Bu bölüm Parlayan Yıldızlar Türkler açısından her şey daha da ilginç bir hale gelecek. Biraz şaşıracağız. Bunun için Büyük Haçlı Birliklerinin Anadolu'da ilk görüldükleri yıla bin doksan yedi yılına geri gitmemiz gerek. Her şey bin doksan yedi yılında Konstantinopolis'ten denize açılıp Kahire'ye yanaşan bir Bizans gemisiyle başladı. Geminin içinde Fatımi Sarayı'na ulaştırılmak üzere Bizans İmparatoru Alexios Komnenos tarafından gönderilmiş önemli haberler taşıyan Bizanslı elçiler vardı. Haberler öylesine önemliydi ki dönemin en büyük iki yerleşik ve köklü güçlerinden bir tanesi olan Mısırlı Fatımileri çok yakından ilgilendiriyordu. Dönemin ünlü tarihçisi İbni Tagrıberdi'nin Ennücumuz Zahire yani Parlayan Yıldızlar olarak isimlendirdiği Türklerin Orta Doğu'da ilk parladıkları yıllar Anadolu ve Orta Doğu'yu gözleyen iki büyük göz vardı. Bu iki büyük, köklü ve yerleşik güç bölgede hızla parlamaya başlayan Türkler karşısında muhteşem bir istihbarat ağı kurup Türklerin her hareketini izlemeye ve Türklerden çıkan her sesi dinlemeye başladılar. Bizans İmparatoru Alexios Komnenos ve Mısır Fatımi Halifeliği'nin büyük lideri Vezir El-Efdal. Öyle ki bu iki büyük güç arasındaki bilgi alışverişini sağlayan gemiler Konstantinopolis ve Kahire arasında adeta mekik dokuyorlardı. İşte bin doksan yedinin Nisan ayında Kahire Sarayı'na giren Bizans elçileri El-Efdal'e Türklere karşı savaşacak ve onları Anadolu ve Orta Doğu'dan söküp atacak Haçlı ordularının Konstantinopolis'e geldiklerini müjdelediler. otuz beş yaşında eski bir köle olan El-Efdal bu gelişmelerden memnuniyetini ve Bizans İmparatoruna iyi dileklerini bildirerek Haçlı seferlerinin tüm gidişatından haberdar olmak istediğini belirtti.
Bu iki büyük ve farklı güç Türkler karşısında birbirlerine öylesine kenetlenmişlerdi ki İznik düştüğünde Mısırlı Eleftal'in elçileri Komnenos'u kutlamış ve göz alıcı armağanlarla yüklü bir Mısır heyeti Haçlıların ordugahını ziyaret edip Fatımi liderinin ittifak tekliflerini sunmuştu. Kahire ile Konstantinopolis ve Alexios Komnenos ile Eleftal arasında güçlü bir dostluk kurulmuştu. Bu dostluğun kökeni Alexios'un İznik ve Anadolu'yu, Vezir Eleftal'in ise Kudüs'ü ve Orta Doğu'yu Türklere kaptırmasıydı. Öyle ki Kudüs o dönem bölgenin en köklü ve parlak yıldızlarının başında gelen bir Türk beyliğinin elindeydi. Artukoğulları. İşte Haçlı birlikleri Anadolu'ya girip Orta Doğu'ya doğru ilerlerken Türkler böylesine bir kıskacın içinde kalmışlardı. Daha da kötüsü kendi içlerinde küçük parçalara ayrılmışlar ve sonu gelmeyen iktidar kavgalarına tutuşmuşlardı. Bir yanda da kişisel hırslar ve yozlaşmışlık vardı. Mısırlı Eleftal ve Alexios Komnenos Haçlılarla birlikte kendi iç mücadelelerinin parçaladığı Türkler karşısında ortak tasarılar geliştirdiler. Artık zaman bölgeyi izleyen iki büyük gözün, Selçukluların parlayan yıldızların sönüşünü keyifle izleme zamanıdır. Fakat özellikle Fatımi lideri Eleftal'in senaryosunda hesaplayamadığı şeyler vardır. bin doksan sekiz yılına geri dönelim. Antakya ve Urfa Haçlılarca ele geçirildikten sonra Haçlı birlikleri daha da güç kazanıp güneye doğru ilerlemeye devam ettiler. O yıl Haçlı Seferleri tarihinin inanılması en zor olaylarından bir tanesi yaşandı. Haçlı birlikleri Antakya'dan üç günlük uzaklıkta bulunan Mağara'yı kuşattılar. Mağara o dönem Dukak'ın kardeşi Rıdvan'ın kontrolündeki önemli bir şehirdi. Mağara halkı Haçlı kuşatması karşısında çaresiz ama inatçı bir direniş başlattı. Hatta öyle ki surlardan aşağıya içleri arılarla dolu kovanlar fırlattılar. Haçlılar bu inatçı direniş karşısında iki büyük ahşap kule inşa ettiler. Çaresiz Mağara halkı on bir Aralık günü Antakya'nın yeni efendisi Bohemond ile temas kurmaya karar verdi. Bohemond direnişi bırakıp mağaranın yönetimini Haçlılara vermeleri koşuluyla mağara halkının canlarının bağışlanacağına söz verdi. Şehri teslim etmeye karar veren halk evlerinde ve şehrin mahzenlerinde toplandı. Haçlı birlikleri doğan güneşle birlikte şehre girdi ve büyük kıyım başladı. İnsanlar tam üç gün boyunca kılıçtan geçirildiler. Dönemin vakanüvisi İbnül Esir binlerce insanın öldürüldüğünü yazar.
Ama bu katliam aynı zamanda Haçlı Seferleri tarihinin en tüyler ürpertici olaylarından bir tanesini barındırır. İnanması zor ama Haçlı kronikçi ve olayların şahidi Raoul de Caen'in yazdığına göre Haçlılar insanları sadece kılıçtan geçirmekle kalmadılar. Mağaralılar kazanlarda kaynatıldı. Çocuklar ise şişlere geçirilip kızartılarak yenildi. Tüyler ürpertici. Haçlı birlikleri muhtemelen Anadolu'da yaptıkları zorlu yürüyüşte insan eti yemeyi öğrenmişlerdi. Ama asıl sorun bu eylemi açlıktan yapıp yapmadıklarıydı. bin doksan dokuz yılında bir Haçlı komutanı Papa'ya gönderdiği resmi bir mektupta bu vahşeti mağaradaki büyük açlıktan dolayı gerçekleştirdiklerini yazdı. İnanması gerçekten çok zor. Ama mağara savaşına bizzat katılmış başka bir Haçlı kronikçi Albert de Aix bu olayları büyük bir soğukkanlılıkla anlatır. Bizimkiler sadece öldürülmüş Türklerle Müslümanları değil, köpekleri bile hiç iğrenmeden yiyorlardı. Bağnaz Haçlı çeteleri olan Tafurlar için düşman eti yemek yüksek sesle haykırdıkları bir gerçekti. on üç Ocak bin doksan dokuz günü mağara tamamen küle dönünceye kadar yakıldı. Büyük mağara katliamından sonra Haçlı dehşeti Orta Doğu'da dalga dalga yayılmaya başladı. Haçlı birlikleri mağaranın hemen ardından tekrar güneye doğru ilerlemeye başladı. Yayılan korku dalgaları ise Haçlı birliklerinden çok önce güneye varmıştı. Bu korku dalgalarına kapılan birçok Arap bölge emiri ilerleyen Haçlı birliklerine armağanlarla yüklü elçiler gönderip ihtiyaçları olan tüm yardımı sağlayacaklarını bildirdiler. Bunlardan en ünlüsü Şeyzer Emirliği'nin tepesindeki Sultan İbni Munkiz'dir. Sultan, Haçlıların erzak ve at ihtiyacını karşılayacağını ve bölgede rahatlıkla ilerlemeleri için rehberler sağlayacağını bildirdi. Artık Haçlı birliklerinin tüm ilerleyiş yönü bilinmektedir. Kudüs'e doğru geçecekleri her yer, her şehir ve her köy neredeyse boşalır. Ardından yirmi sekiz Ocak günü Hısnül Ekrat, yani Kürtlerin kalesi bomboş bir şekilde ele geçirilir. Haçlılar bunun bir tuzak olduğunu düşünürler. Oysa halk bir gece önceden bir kişi kalmayıncaya dek izlerini kaybettirmiştir. Bu kale, yani Hısnül Ekrat, kırk yıl sonra Haçlıların en önemli kalelerinden birisi olacaktır. Ekrat önce Kırat, sonra Kırak yapılır. Kırak de Chevaliers, yani şövalyelerin kırağı. Bu kale günümüzde bile Bukayye Ovası'nı tepeden izlemektedir.
Haçlılar kaleye yerleşir. Tüm komşu şehirlerden altın, kumaş ve erzak taşıyan heyetler gelir. Bu heyetlerin içinde Antakya önünde son ana kadar Gürboğa'nın yanında savaşıp Gürboğa'yı terk etmemiş Humus şehrinin hakimi Cenahüt Devle de vardır. Ama Hısnül Ekrad'a gelen bu heyetler içinde en önemlisi yanlarında şehrin Yahudi kuyumcularının işlediği altınlar ve bir de ittifak teklifiyle gelen Trablusşam elçileri vardı. Bu korkunç bir hataydı. İttifak bir yana, altınlar Franklerin gözünü öylesine kamaştırır ki ünlü Haçlı komutanı Saint Giles yönünü Trablusşam'a çevirir. on dört Şubat'ta Trablusşam emirliğinin ikinci büyük şehri Arga kuşatılır. Arga tam üç ay boyunca kuşatma altında tutulur fakat teslim olmaz. Argalılar Antakya'dan çok şey öğrenmiştir. Teslim olmanın ölmek olduğunu bilen Argalılar surlarda boşluk vermez ve üçüncü ayın sonunda Haçlı birlikleri ilk kez kuşatmayı bırakıp güneye doğru ilerlemeye başlarlar. üç aylık bir yıpranmanın ardından Trablusşam'ın önünden sessiz ve ağır ağır ilerleyerek geçerler. Trablusşam halkı surların tepesinden ilk defa gördükleri bu zırhlı birliklerin ağır ağır ve sessiz ilerleyişlerini büyük bir korkuyla izler. Beyrutlular Haçlılara bir heyet gönderip şehir çevresindeki mahsullere zarar vermemeleri koşuluyla onlara altın, erzak ve kılavuz vermeyi teklif ettiler. Ayrıca Kudüs alınırsa Haçlılara tabi olacaklarını bildirdiler. Sidon şehri farklı olarak Haçlı birliklerine direndi. Bunun üzerine Haçlı birlikleri tüm çevreyi yağmaladılar. Filistin'deki tüm köyler boşaldı. Sur ve Akka limanları da teslimiyetlerini bildirdiler. Haçlı birlikleri Biblos'tan geçerler ve Nehrül Kelbe yani Köpek Nehri'ne ulaşırlar. İşte tam da burada Mısır Fatımi lideri Eleftal'in hesapları tutmaz. Çünkü Haçlılar artık Kudüs'e yönelmişlerdir. Oysa Eleftal Haçlılar daha Antakya'dayken büyük bir elçi heyeti gönderip onlarla Suriye'yi paylaşma konusunda bir ittifak anlaşması yapmaya çalışmıştı. Haçlılar Eleftal'in çağrılarına kaçamak cevaplar vermişler, Mısır ordusunun başındaki Eleftal'i yerinde tutarak oyalamayı başarmışlardı. Haçlıların Kudüs'e yöneldiğinden artık şüphe duymayan Eleftal, Konstantinopolis'e Haçlıların yönleri konusunda tereddütleri olduğunu bildiren yeni bir elçi heyeti gönderir. Alexios Komnenos, Fatımi liderine hiç de hesapta olmayan bir cevap gönderir. Artık Haçlıların ne yaptıklarını o da bilmemektedir.
Derken Kudüs'ü ne olursa olsun Haçlılara kaptırmak istemeyen El-Efdal ordusunun başına ünlü komutanı İftiharü't Devle'yi geçirip kuzeye Kudüs'e doğru gönderir. Son hız Kudüs'e varmayı başaran Mısırlı komutan İftihar derhal Kudüs'ü kuşatır. Kudüs iki Türk kardeş olan Sökmen ve İlgazi'nin yönetimi altındadır. Artukoğulları'nın bu iki büyük Türk komutanı o sırada Antakya kuşatmasına katılan Gürboğa'nın talihsiz Antakya seferinden yeni dönmüşlerdir. Atabey Gürboğa'nın Antakya kuşatmasında başarısız olup Musul'a dönüşünü bir önceki bölümde görmüştük. kırk gün süren kuşatmanın ardından Kudüs'ü El-Efdal'e teslim eden iki kardeş tüm mahiyetleriyle birlikte Mardin'e hareket ettiler. Şimdi Haçlıların önünde Kudüs ve Mısır hakimi El-Efdal vardır. Frankler yani Haçlı birlikleri ilerleyişleri boyunca artık hiçbir engelle karşılaşmadan yedi Haziran bin doksan dokuz sabahı ufukta görüldüler. Kudüs önlerine varan Haçlı birlikleri önce hiçbir saldırıda bulunmadılar. Her gece surların üzerinden onları izleyen halkın gözleri önünde büyük ayinler düzenlediler. Mısırlı komutan İftihar soğukkanlılıkla Haçlıları izledi. Derken ikinci haftanın sonunda Haçlılar iki devasa ahşap kule inşa etmeye başladılar. Temmuz sonunda kuleler tüm ihtişamıyla Haçlı ordugahının ortasında dimdik yükseliyordu. Haçlılar bir anda şehir surlarına saldırmaya başladılar. İki devasa kuleden ilki savunucular tarafından tamamen kül olana kadar yakıldı. Fakat ikinci kule Haçlı birliklerini surların ardına taşımayı başardı. Komutan İftihar Davut Burcu'na sığındı. Haçlı birlikleri bir anda Kudüs'ün her yanına dağıldı. Halk korkudan ve panikten etrafta kaçışmaya, kiliselere, havralara ve camilere sığınmaya çalıştı. Haçlı komutanı Saint Giles, Mısırlı komutan İftihar'a teslim olması koşuluyla canını bağışlayacağını söyledi ve İftihar endişeyle teklifi kabul edip teslim oldu. Ardından serbest bırakıldı ve Mısırlı komutan ardına bile bakmadan Kudüs'ü terk etti. Derken kutsal kent Kudüs'te Haçlı tarihinin en büyük insan kıyımı başladı. İlk kıyım bir hafta sürdü. İbnül Esir'in yazdığına göre altmış bin insan öldürüldü. Yahudiler sinagoglarının içinde toplanıp canlı canlı yakıldılar. Tüm anıtları ve türbeleri yıktılar. Doğulu Hristiyanlar da bu kıyımdan nasiplerini aldılar. Ayinlerini hep bir arada yapan Doğulu Hristiyanlar, Rum, Gürcü, Ermeni, Kıpti ve Süryaniler Kutsal Kabir Kilisesi'nden kovuldular. İsa'nın çarmıha gerildiği kutsal haçın yerini öğrenmek için birçok Kudüslü din adamı öldürüldü. Kutsal haç ele geçirildi. Genç, yaşlı, çocuk ve kadınlar kılıçtan geçirildi. Kutsal şehrin sokakları neredeyse kırmızıya boyandı.
İşte yaşanan bu katliam sırasında Mısır Fatımi lideri El-Efdal ve ordusu Kudüs'e varmak üzere ağır ağır Sina önlerinden geçiyordu. Bu dramdan yirmi gün sonra Kudüs önlerine vardılar. Ordusunda otuz bin asker olmasına rağmen Haçlılara saldırmaya cesaret edemedi. Ordusu bir kuşatma gerçekleştirecek donanımdan da yoksundu. Derken El-Efdal bir elçi heyetini Kudüs'e gönderdi. Elçiler uzun saçlı, sarı sakallı ve iri yarı bir şövalyenin karşısına çıkarıldılar. Bu Kudüs'ün yeni hakimi Godefroy de Bouillon'dur. Elçiler Kudüs'ün El-Efdal'e teslim edilmesi isteğini bildirdiler. Haçlıların El-Efdal'e verdikleri ilk cevap son hızla El-Efdal'e saldırmak oldu. Mısır ordusu ilk çatışmada Mısır'a doğru kaçmaya başladı. Fakat neredeyse ordunun yarısı ve Askalan halkı kılıçtan geçirildi. Yaklaşık on bin insan öldürüldü. Şimdi parlayan yıldızların Türklerin yakasına geri dönelim. Haçlı birliklerinin Anadolu'ya girdikten sonra İznik'ten başlayan yürüyüşleri Kudüs'te son buldu. İznik ve Antakya kaybedildi. Kılıçarslan ve Danişment Anadolu'nun içlerine çekilmişlerdi. Bu zırhlı birliklerin Anadolu'ya ayak bastıkları sırada Türkler Anadolu ve Orta Doğu'da kendi içlerindeki iktidar savaşlarıyla bitkin düşmüşlerdi. Oysa Orta Doğu'da henüz görülmelerine rağmen Anadolu'nun ve Orta Doğu'nun en büyük gücü haline gelmişler, neredeyse yeni karşılaştıkları İslam'ı ve halifeliği kendi ellerinde bir güç oyuncağına çevirmişlerdi. İşte Türkleri paramparça yapan bu iktidar mücadeleleri ve kardeş kavgaları içinde hakimiyet kurdukları en önemli yerlerden bir tanesi halifeliğin merkezi Bağdat'tı. Haçlıların Kudüs'ü ele geçirdikleri yıllarda Bağdat'ta derin bir uykuya dalmıştı. Bir başıyla doğuya, bir başıyla batıya bakan Selçuklu Kartalı'nın dünyanın en büyük kütüphanelerinin, hastanelerinin, rasathanelerinin üzerine koruyucu kanatlarını gerdiği yıllar çoktan geride kalmıştı. Haçlıların Kudüs'ü ele geçirdiği bin doksan dokuz yılında Bağdat'ın sahibi Kılıçarslan'ın kuzenlerinden biri olan Berkyaruk'tu. Bu genç ve azimli Selçuklu Sultanı Bağdat üzerindeki hakimiyeti için aynı Dukak ve Rıdvan gibi kendi kardeşiyle kanlı bir güç mücadelesi içindeydi. Tüm bu karmaşanın ve kaosun içindeki halife ise her şeye arkasını dönmüş, haremindeki cariyeler ve edebiyatla ilgilenmekteydi. Berkyaruk bin doksan dokuz yılında Kuzey İran'a kardeşi Muhammed üzerine bir sefere çıktı. Muhammed'i ezmeyi başaramadı ve Muhammed dönüp Bağdat'ı ele geçirdi. Mücadele burada bitmedi. bin yüz yılında Berkyaruk tekrar ufukta göründü ve Bağdat'ı tekrar ele geçirdi.
İnanması güç ama bir yıl sonra Muhammed Bağdat'ı tekrar ele geçirdi. Berkyaruk'un yokluğu kısa sürdü. Aralık ayında topladığı büyük bir orduyla Bağdat son kez Berkyaruk'un oldu. İşte bu bir zamanlar Orta Doğu'nun parlayan yıldızları Türklerin o dönem içinde bulundukları durumu en iyi özetleyen sahnelerden biridir. Artık Anadolu ve Orta Doğu'da büyük bir umutsuzluk hakimdir. Türklerin Haçlılar karşısındaki yenilgileri ve geri çekilişleri yerini korkuya, paniğe ve umutsuzluğa bıraktı. Ama tüm bu kardeş kavgalarına ve iktidar mücadelelerine rağmen sanki bulutlar yeniden dağılmaya başlamış gibi karanlığın içinden küçük ama parlak bir yıldız yeniden belirdi. Kılıç Arslan'ın müttefiki Bilge Danişment Malatya'yı yeniden kuşattı. Bunun üzerine İbnül Kalanisi'nin Haçlıların kralı dediği Antakya'nın efendisi Bohemond ordusunu toplayıp Malatya'ya doğru hareket etti. Fakat Danişment artık daha bilge ve daha deneyimlidir. Hem Danişment hem de Kılıçarslan Haçlı birliklerinin her hareketini yakından takip ediyorlardı. Türkmenler bölgede can damarlarını posta güvercinlerinin oluşturduğu muntazam işleyen bir bilgi ağı kurmuşlardı. Öyle ki Haçlılar uzun seneler boyunca Türklerin bu hızlı haberleşme yönteminin sırrını çözemediler. Türkler güvercinler sayesinde Haçlıların her hareketine karşılık öyle hızlı ve kritik manevralar yaptılar ki Haçlılar yedikleri büyük şok baskınlarla önemli kayıplar verdiler. Belki de ileride Urfa'yı bile Türklerin bu hızlı haberleşme yöntemleri yüzünden kaybedeceklerdi. Bohemond'un her hareketini izleyen Danişment ustaca bir planlamayla Haçlı komutanını istediği yere çekip bu defa Haçlılar daha savaş düzenini bile almadan yoğun bir ok yağmuruyla darmadağın etti. Bilge Danişment Haçlıların kalın zırhlarını delmenin yöntemini bulmuştu. Şok baskın ve her yönden ardı arkası kesilmeyen bir ok yağmuru. Ardından oluşan büyük bir kaos ve oklar kadar hızlı Türkmen süvarileri. Hiçbir Haçlı askeri bu girdabın karşısında duramıyordu. Bohemond'un ordusu son adamına kadar kılıçtan geçirildi. Daha da kötüsü şimdi Haçlıların kralı Bohemond esir ve zincire vurulmuş halde Kuzey Anadolu'ya, Niksar'a doğru götürülüyordu. Bu beklenmedik gelişme Anadolu ve Orta Doğu'da şok etkisi yarattı. Sanki Türklerden yana yavaş yavaş değişen bir şeyler vardı. Mardin'den, Urfa'dan, Şam'dan ve Halep'ten, hatta Antakya'dan yüzlerce posta güvercini yeni seferler için havalandı. Belli ki havada değişen bir şeyler vardı.